Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün açık arttırma oyunu olan Storage Host, herhalde Host diye okunuyor. Host oynayacağız. Bilgisayarı aç diye başlatıyor oyun direkt bizi. Depo ihalesi sitesine girelim. İlk alana tıklayalım ve buradan herhangi bir şeyi seç diyor. Tamam, biz küçükle başlayalım. 60. Herhangi bir tuş, harita bir şey. He tamam, burada ne varmış? Yetenek puanlarımız varmış. Buradan açılıyor. Haritamız var. Evet, şurada bir şeyler var. Bunların hepsini öğren. Yeşiller ev, araç var. Bahçe satışı, otogaleri. Ha, insanlar bahçelerin önünde büyük ihtimalle satış yapıyorlar. Otogaleri varmış. Otobüs durağı. Burada da diğer yerler var. Biz nereyi seçmişiz? Herhangi bir yeri seçmemişiz. Tamam. Araca binelim. 4 kırmızı kamyon. Dededen kalmış. Tamam abi. Nereye götürüyorsun bizi? Depo alanına git. Sadece bir günlüğüne sana ait. Ha tamam, okey abi. Aynı Amerika sistemi gibi. Bir günlüğüne siz orayı kiralamış oluyorsunuz aslında. Kontroller çok iyi mi derseniz hayır değil ama iş görür. Depolarımız burada. Hangisini seçmiştik biz? 60 dolarlık olan nerede? Şu mu? Aynen bu. Tamam abi. Atlayalım bakalım. Girelim açık arttırmaya. Ne varmış şimdi? Bu neymiş lan böyle? Poşet var. Bir kutu var. Bayağı büyükmüş. Bunu alınır bu ya. Enerji, Dilan, derbeder, kadın. Verelim abi biz de 5 dolarımızı. Ver bakalım. 85'i gördük. Kaç paramız var? 750 dolarımız var. Aynen, biz aldık abi. <laughs> Zavallı kişi. Birinci seviye zavallı kişi. Olur abi. Tamam. Evet, şu neymiş böyle ya? Eski buzdolabı. Oğlum bundan biz zaten parayı kaldırdık ki bu 60 dolar vardır. Bu ne? Ha, çöpmüş o. Bidonumuz var. O da çöpmüş. Oo arkadaşlar, biz parayı kırdık buradan bu arada. Açık bir şekilde parayı kırdık. Yalnız benim adam yamuk gidiyor. Niye öyle bilmiyorum, anlamadım. Oo. Ben bunu nasıl yükleyeceğim arabaya şimdi? Arabaya sığacak mı? İşte. Gene sığdı hiç olmazsa. Oğlum benim adam niye yamuk yürüyor lan? Bak bak. Bir sağa bir sola gidiyor. Ey Allah'ım ya. Neyse. Şimdi bu neymiş? Kriko standı. Tamam abi. At eski kitap Harry Potter. Olur. Dumbbell'ımız varmış. Alalım abi kutumuzu. Bunların hepsine evde bakarız. Lan buzdolabını devirdik. Şöyle dursa buzdolabı girmez mi oraya? Oğlum bu nasıl bir kontrol ya? Sokarız oraya be. Ha? Ne dedin? Şuraya girmez mi? Heh, git biraz daha. Şöyle. Heh, tamam öyle de olur. Bir tane çekmece var. <clears throat> Çık abi. Böyle bıraksak aslında değil mi sen? Öyle bıraksak düşeceksin sen. Ha, düşmedin mi? Olur tamam. Kutularımı evime götüreyim. Tamam abi. Götürelim hemen. Şuradan geldik zaten. Ha tamam, işaretliymiş. Yapıştıralım bakalım. Bu oyunu daha önce de oynamıştım ama bayağı bir güncelleme gelmiş oyuna. O yüzden yabancılık çekmiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle o ne ya öyle? Lan iyi ki aldık ha ürünleri. Taştık yerlere. Buzdolabı falan yoktu seride ya. Bu bayağı şey item getirmişler o zaman. Yeni nesneler falan gelmiş demek ki. Ne oldu? Aa, kutu ters mi döndü? He, ondan saçıldı ürünler. Kim bilir nerelere gitti. Akü falan var baksana. Gitsene abicim. Alo. Bir de adam nedense yamuk yürüyor. Gel abi buraya hadi. Var mı burada başka bir şeyimiz? Şu an kaçan başka bir yerlere giden yok. Tamam. Alalım içeriye koyalım. Şimdi taba basılı tut. Tamir aletini seç. Seçtik abicim tamir aletimizi.
Tamir edelim bunları. En fazla kötüye kadar yükseltebiliyoruz. Saatte görüyorsunuz arkadaşlar siz de bozuk olduğunu, durumunun ne olduğunu, ortalama fiyatını falan hepsini gösteriyor. Bunları hem böyle yükseltiyoruz fiyat olarak, değer olarak, hem de ilerleyen zamanda da yine fiyatı yükselsin diye bir çekiç yardımıyla ürünleri düzelttikten sonra fiyatını belirleyebiliyoruz şeyle. Makinesi var, makineyle. Tab'a basılı tut, fiyat tarayıcıyı seç. Aynen şu an şekil A'da gösterdiği gibi. Mesela bunu yapamıyoruz çünkü çok düşük elimizdeki makine. Şunu yapabiliyoruz. 15 dolarmış mesela bunun satışı. 15 dolar da buymuş. 30. 45 dolar da buymuş. Zaten dolabın aldığımız kasanın, daha doğrusu aldığımız deponun fiyatı çıkmış oldu böylece. Tamam. Fiyatı belirli olmayanları normalde satmıyorum ben bu arada. Bilmiyoruz. Şimdi buradan gelelim satış marketine girelim abi. Nerede? Şimdi satışa hazır ama bunun dediğim gibi fiyatını bilmiyoruz. Akünün yine aynı şekilde fiyatını bilmiyoruz. Tahta dolabı bilmiyoruz. Dumbbell'ı yine bilmiyoruz. Terliği biliyoruz. Terliği 25 dolardan satışa koyacağız. Zaten onlar bize teklif yapacaklar. Mesela kasa normalde 70 dolara falan gider ama büyük ihtimalle o fiyatı almazlar bizden. 15-25 abi bu da. Kriko standı yine 45 ama 75 olur bu da. Evet, ilk müşterimiz geldi. İlk müşterimiz maymun. Sen çok para al. 22. Tamam. İlk başlarda belirli bir süre şey yapamıyoruz arkadaşlar. Yetenek açmadığımız için pazarlık. O yüzden kabul etmemiz lazım ki experience'ımız gelsin. Hem satışımız olsun hem experience'ımız olsun. Böylelikle daha kolay, daha çabuk ve daha pazarlıklı bir süreç yapabiliriz ilerleyen dönemlerde. Şimdi buradaki tutorial görevleri bitti. 853 dolarımız var. Yatağımız gelmiş. Uyuyalım, uyanalım. Yeni seriden artık devam edebiliriz ondan sonraki süreçte. Toplam karımız yine 110 dolar kar yapmışız. Yeni güne geçelim. Experience açılmıştır diye düşünüyorum. Bir tane var, evet. Şuradan pazarlık yeteneğimizi açalım ki insanlarla pazarlık yapabilelim. Şu an herhangi bir şey yok. Normal şartlarda buradan depo ihalelerine tek tek bakabiliyorsunuz. Zaten bunlar seviyeler yükseldikçe açılan depolar. Ama ben böyle yapmak yerine arabaya biniyorum arkadaşlar. Direkt o az önce gittiğimiz depo alanına gidiyorum. Bir de hani oyunu oynarsanız diye söylüyorum. Depolar dışında bakın şuralarda bahçe satış yönleri var. Burada insanlar bahçelerinde satış yapıyorlar. Buralardan alınan ürünler daha karlı oluyor. Eğer birazcık böyle yetenekleriniz açıksa bence kesinlikle buralara bakmanızı tavsiye ederim. Bir bakın derim yani. Bu arada bizim şu anda ürünlerimiz çok yüksek değil. O yüzden büyük ihtimalle çoğunun fiyatını falan öğrenemeyeceğiz. Çünkü bunlar epik ürünler. Mesela şu eminim ki çok ucuz şu anda. 290 diyor. Bunun en son hatırladığım satışı 400 dolar falandı. Mesela bakın buna bakabiliyoruz. 12 dolarmış ortalama fiyatı. Adam 20 dolara satıyor. Çok yüksekten satıyor. Mesela 60 dolar, 64 dolar. Bunu alabiliriz. Kaska bakalım. Kask 75 dolar, 50 dolara satıyor. Onu da alacağız. Drone'u ölçemeyiz. Sandalye gelmiş. Bu yeni bir şey herhalde. Yoktu daha önceden. Yazıcı var. <clears throat> Kovamız var. Mesela bunlar hep gereksiz ürünleri gereksiz fiyata koymuş hep buralara. Ha, kürekmiş. Kılıç zannettim bunu.
<clears throat> Mesela 30-35 dolar. Buna da bakabiliriz daha sonra. Da başka herhangi bir şey yok abicim. Tamam. Şimdi hemen şuradan normal el sistemine geçelim. Buradan şu an teklif verebiliyoruz çünkü yeteneğimizi açtık. 50 dolar diyor. Bir dakika. Aynen 50 dolar diyor. 75'miş. Ben 35 dolar teklif edeceğim. O bana teklifini verecek. 40 dolara bitiririm diye düşünüyorum. 44. Tamam abi, 42 dolar. Aldık. Bitti gitti. Bu arada gariban palyanço olduk arkadaşlar. Öyle de bir olayımız var. Şimdi 60 dolarda ben buna 5 dolar teklif edeyim. Ha tamam, direkt verdi. Güzel. 15 dolar karımız var. Bir de bunun satışından kar elde edeceğiz. İyi gidiyor. Dumbbell'ı geç. Bunu alamayız. Dediğim gibi bakın bu uygun fiyatlı. Bunu aslında alsak fena olmaz bizim için de. Bunu alacağım ben ya. 220'ye verdi abi adam. Var ya, en son hatırladığım epik bir ürün zaten bu. En son hatırladığım 400 dolara falan gidiyordu bu. 120'ye verdi. Adam yarı fiyatına verdi. Burada var mı başka bir şey alabileceğimiz? Bir de şurada kürek var ama küreği almayacağım. Geç abi küreği. Geç buradan da direkt yere. Buradaki arkadaşlara da bakalım. Mesela tutabiliyor muyuz? Hayır. Asa var, 1360 dolar diyor. 35 dolar 30 dolara satıyor. Bunu alamadık az önce. Oha, 170 dolar yazmış. Bak 60 dolarlık az önceki yerden 170 dolarlık dolap çıkmış mesela depodan. 30-30 50-50 satıyor. De, bilmediğimiz için çok fazla da giriş yapamıyoruz. Eğer bilmiş olsak, elimizdeki cihazın seviyesi yüksek olsa burada bütün fiyatları görebiliriz. O zaman da ona göre alışveriş yaparız ama maalesef şu anda öyle bir imkanımız yok arkadaşlar. Bir dakika abicim, yanlış yere tıkladım. Buna bakamıyoruz. Buna da bakamıyoruz. Televizyona bakabiliyoruz. 55 dolar pahalı. Bot, sandalye, kim? Merdiven var bir tane. 12 dolar, 42 dolar, 40 doları satıyor. Gerek yok. 5 olabilir. 30 dolara alabilirim sana. Tamam. Bunu da yine bir 50 dolara falan okutsak 20 dolar karımız olur. Her türlü işimizi görür yani. Hazır buraya gelmişken 516 dolarımız var. Bir de ihaleye girelim. 230 var. 86 var. Bakalım bir dolaba. Oho, burası da iyiymiş ya. Burayı da alalım. Orada da bir ton şey var çünkü. Kendine depocu. Battı Kayık. Ezel Dilan.
Kaboom!
Evet. 141 bayağı bir zorlayacak herhalde bu. Hey, 141'e kapattık ya. Ya kötü değil. Bu arada XP'yi en çok depo satın aldığımıza veriyor arkadaşlar. Ona göre de hareket etmemiz lazım biraz. Bir tanesini aldık. 238. O başlamış bitmiş. 238'den başka şu 12'de başlayacakmış. 230 var. Da para harcama yanlısı değilim. Çünkü ne olacağı hiç belli olmuyor bu oyunda. O yüzden şöyle gelelim. Şunları da toparlayalım. Ya malımız var bayağı. Bayağı mal çıktı yani. Bunlardan her türlü kar ederiz. Böyle ucuza denk getirip satmak her zaman daha iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü kaybınız olmuyor hiç. Ama diğer türlü bir risk alıyorsunuz. Daha yüksek fiyatlara gidiyorsunuz. O zaman da bazen eliniz boş dönebiliyorsunuz. 12. Dur şu da açılsın da bakalım kaç para yaşayacak. Fikrimiz olmuş olur. 137 dolar. Sen 198. Başka da yok. Şuna da bakalım bir. Bak mesela buraya girmeye hiç gerek yok. Çünkü burası 137. Şimdi bir de bunun ihalesi var. Yani nereden baksanız 200 dolara falan kapanır. Gerek yok burada kalmaya. O yüzden çıkabiliriz.
Yapıştıralım yine evimize gidelim. Bu arada araba kullanmayı falan bayağı bir kötüleştirmişler ya. Eskiden böyle değildi bu. Falan atalım hepsini içeriye. Gramofondan çok ümitliyim bu arada. Bayağı bir kar bırakacak bize. 220 dolar aldık. Onu unutmayalım kaç aldığımızı. Keşke oyunda kaça aldığımızı da gösteren bir şey olsa ya. Mesela Car for Sale serisinde var ya, arabaları kaça aldığımızı gösteriyor. Ama bunda öyle bir şey yok. <clears throat> Tamam, bayağı bir ürünümüz geldi. Tamir edebileceklerimizi tamir edelim. Kötü durumda olan varsa. O iyi bari. Çoğu ta hiçbiri. Heh, bir tane bu var bozuk olan. Diğerlerinin hiçbiri bozuk değilmiş. Çok iyi. Bazılarının da <clears throat> fiyatlarına bakabiliyorsak bakalım. Mesela şu arkadaşın 45 dolarmış. Şu küreye bakabiliyoruz. Ona da bakalım. 25 dolar. Dumbbell yok. Kask yok. Tamam, başka da bir şeyimiz yok zaten burada. Alalım abicim. Şuradan satışımıza geçelim. <clears throat> Akümüzün fiyatını maalesef ki bilmiyoruz. Tahta dolabımızı yine bilmiyoruz. Dumbbell'ımızı yine bilmiyoruz. Eski kitap yine bilinmiyor. Gramofon bilinmiyor. Çin lambası biliniyor. 64 dolar. 120'den 100'e koyarız bunu. 90'a falan gider diye düşünüyorum. Şam'dan yine yok. Dumbbell yine yok. Kriket sopası 50 olsa 45'ten koyarız bunu. Köpük parmak yine yok. Oyuncak ayı yok. Amerikan futbol kaskı 75'miş. 30'dan da bunu koyarız. Tost makinemiz 45 75 yine aynı şekilde. Eski paslı kova 5'miş. Ondan da bunu koyalım. Kriket sopasını almak istiyor. 40 dolardan vereyim. 39 tamam, o da olur. 180 88 abi. 84 tamam, güzel. Diğer arkadaş dede gelmiş. Dedeye de bir 120'den verelim abi. 118 kabul. 70 diyeyim sana da. 66 tamam. 10 dolar tamam, direkt aldı. Başka bir satabileceğimiz bir yok. Şimdi arkadaşlar geldik olaya. Aletler kısmında 1000 dolardan aşağı yükseltme yapamıyorsunuz ama bunları yapmak zorundayız. Bu yüzden de banka kredilerinden buradan 2500 kredimizi çekelim. Çok güzeliz. Bankayı her türlü öderiz. Bir tane tamir aleti, bir tane de yükseltmeyi yükseltelim. İşimiz rahat olsun. Hem ürünlerin fiyatlarını görebileceğiz hem de tamir edebileceğiz. Daha yükseltebileceğiz yani. Otomatik olarak karımız artacak. Böyle ben hızlı hızlı okutuyorum. Sonra da tamir ederiz tamir edebildiklerimizi. Oo, bayağı güzel depo almışız bu arada biz ya. Eşyalar bayağı iyi fiyatlar. İyi, hepsini okutabildik. Gramofonu okutamadık sadece. O da epik eşya olduğu için. Şimdi bunu tamir edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Da yok bir şey. Bunda sıkıntı yok. Bu da tamam. Şunu tamir edebiliyoruz. 30 dolardan 39'a yükseldi. <clears throat> 25 dolardan 32,5'a yükseldi. 37,5'tan 48'e. İyi, güzel yükseliyor. 35'e. Kötüden normale çıkarttığımız zaman 50. Oo, bayağı iyi bu arada. Satış marketimize gelelim. Şu an hepsinin fiyatını biliyoruz. 100 dolar, bunu 90 dolara koyabilirim satışa. Aküyü yine 150 dolara koyabilirim. 100 değil de 90 dolara koyulabilir. 70 dolara koyabiliriz. 40 olsa 80 yapar. 70'ten yine bu da gidebilir. Daha zaten aşağı düşecek o fiyat. Gramofondan çok ümitliyim. Biz onu bekleyecek. 140 olacak bu.
<clears throat> Yine 75 dolara bunu koyacağız. 80 olsa 80 dolardan bunu koyacağız. Gelenimiz de var baya. Onlara da bakacağız şimdi. Yine 60 dolardan da bunu koyacağız. Zaten bizden pazarlık alacaklar. 75 dolar diyeceğim. 75 dolarda kalacağım, satacağım. Evet. 40 dolar diyeceğim. Dolarda satacağım. 85 diyelim. 83'ten satalım. 65 diyelim. 65'ten satalım. Yine aynı şekilde 65 diyelim. 62 diyelim. 62 son fiyatımız olsun. Almıyorsa da almasın. 130, 30 satışımızı yaptık. 70, 75, 75. Tamam abi. 75, 75'ten satış. Dayıcım senin parmakla ne işin var ya? 60 dayı zaten bu hani hadi tamam hadi senin güzel hatırına 58. Bir al hadi ya, al git. Senin triplerine mi uğraşacağız şimdi? 55 diyelim. Maymun hanım ablamıza 3'ten verelim. Bir güzel. Bayağı bir ürünün satışını yaptık. Çıkardık elimizde. Tek ayı kaldı. Ayıyı da satalım. <clears throat> Abimiz geldi. Abimize verelim ayıyı da. 55 dolardan verelim. 54 dolardan verelim. Tamam. 4. seviye olduk. Amatör tüccara yükseldik. 2095'te paramız var. Gayet hoş. Uyuyalım uyanalım. Ne kadar kar yapmışız, ne kadar zarar yapmışız onları görelim. Güzel. Güzel. 1236 dolarımız karımız. Bir de banka ödemelerimiz var. Onları da öderiz. Rahat rahat işimizi hallederiz. Şimdi hiçbir şeye bakmadan direkt olarak burada sol tarafta bir abimiz varmış. Ona bakalım. Geldik. Hemen fiyatları kontrol edelim. 150, 370. Abi son 50'ye 45. Ona bakalım. 6'ya 30. Abi bayağı kazıkçı. Oo. 140, 90. Abicim senin ismin ya da soy isminde kazıkla alakalı bir şey var mı? 95'e 200. Ay maşallah. Ay maşallah. Anladım abi, sen Türkiye'den gelmişsin belli. Şimdi buralarda falan var. Öncelikle biz şuraya dümdüz devam edelim. Buradakilere de bakarız. Oradan da depoya geçeriz. Bayağı bir paramız var. Sorun olmaz. Her türlü hallederiz işimizi. Aman ablacığım aman. Karşıdan karşıya geçerken dikkat et, araba çarpar. Şimdi önce bu abiye bakalım. <clears throat> Gramofon göremiyoruz ki. Bak adam 310'a satıyor, biz 20'ye aldık gramofon. Abi kaç tane dumbbell var oyunun içinde ya? Hepsinde farklı fiyat var. Neymiş bu, jeneratör mü? 80, bunu alacağız arkadaşlar. O alınacak. 75'e 290. 85'e 190 maşallah. 92'ye 180. Adam çizme koymuş ya. 40'a satıyor. Tek jeneratör burada işimiz. Onda da 140 dolar diyeceğiz buna da. İneceksin abicim, ineceksin, öyle bir şey yok. 145. İn biraz aşağı yani. 55'e aldım tamam. 75 ortalama fiyatı, biz bundan bayağı kar ettik şu anda. <clears throat> Bayağı bayağı ettik hem de. Zaten böyle büyük ürünlere gidelim ya. Küçük ürünlerle çok fazla uğraşmayalım. Küçük ürünlerin bize getirisi çok olmayacak. 230 200. Tamam abi. 170'e alayım mı? <clears throat> 75'e alayım. Tamam çok güzel. Aldım abicim. Düşer. Şöyle başka ne var burada? Ivır zıvır var. Bunlara dediğim gibi bak epik eşyaymış. 30'a 36. 150, 150'ye 164. 164. Al bakalım 5'e. 25 dolar daha aşağı aldık. Bayağı bir karımız var burada. Şurada şu 3 üründe arkadaşlar en aşağı 300-400 dolar karı görülüyor yani. Neymiş böyle? Ha, ev var satışta. 25.000 dolarmış bu ev. Almak istersen. Evler falan yok ben oynadığım zamanda. Ben oynayalı gerçi bayağı olmuş. 20'ye 35 diyor. 210'a 123.
Semaver. Bunlara göremiyorum. Çaydanlığa bakalım. O ne? Ha tamam. Tam tersini görmüşüm de. 48'e 70. 110. 110'a 68. Mikrodalgamız ne kadarmış? 5'e 210. Bu da al abi. 65. Bu kadar. 210'dan 165'e aldık. Oo var ya harika. Şu an ürün topladık. Depoya gitmemize gerek kalmadı ama yine de biz bir tanesine falan bakalım deponun. Karlarımız yüksek olsun. 362 geç. Şuna bakabilirim. 98. Dolabı var. Tamam abi. Tek başına buzdolabı zaten. 70 dolardan bahsediliyor. Eyşan Lilney, Serdar Ortaçgil. <laughs> Sivici. İsimlere bak. Eyşan. Ömer'in bir kusuru vardı Eyşan. Evet abi. Bırak artık. Bırak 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 bırak. Hiç uğraşmayın. Hadi. Hadi evinize. Hadi. Sen de git Ömer'le barışla. Bu ne ya? Biz bunu 140 dolara falan aldık değil mi burayı? 22 dolar bu. 30 dolar bu. Karpuzumuz çöpmüş zaten. Terlik 15 dolar bu. 15 bu. 17,5 100 dolar da o. Tamam abi çıkardık, her türlü çıkardık ya. Bu da var mı? E şu var 106. Bu ne lan öyle? Hadi bunu da alalım. 56 olmuş ortalık. Selena, Orkun Işıldak, Skyler, Elif. Orkun Işıldak. Hadi abicim, hadi abicim. Hızlı hızlı salın bakalım. Hadi fazla uğraştırmayın bizi. Bitti bu kadar. Bayılma ablam aman. Ambulansı çağırın, abla gitti. Sat abi şu ıvırı zıvırı bir sat önce de. Çöpü pisliği bir kaldır. Şunların çekmeceleri açılıyor mu? Oh açılıyor ama hiçbir şey yok. Boş. Tamam. 68 dolar. Tek başına çıkardı zaten, tamam. Oh 72 dolar da bu. 7,5 bu zaten, onu tamir edeceğiz. 6,5 30 dolar bu. 60 dolar bu. 50 dolar da bu. Oh tamam. Oğlana sünnetini yap. Aa yanında da 96 dolarlık bir tane şey varmış da. Çok eşya var ya. Kutu da çıkmadı. Kutusaydı iyiydi. Karşı tarafta da var değil mi? Oo nasıl sığdıracağız lan bunları? Neyse gider geliriz, iki tur yaparız olmazsa. Burada bir tek bu kaldı değil mi? Aynen. Şöyle koy abi. Bunu da al. Da şöyle koy. Heh. Burada ıvır zıvır var mı? Bir tek kaykay var. Terlik falan var. Yer depoyu da almak istiyordum ama alamayacağız herhalde onu. O dengeledi ama düştü. Taramadık. Sen şurada bir dursan işimiz bitecek bizim de. Kaykay içeride mi? Heh tamam güzel. Buna da bakacağım hemen hızlı. O ne lan öyle? Şemsiye falan var. Yok bunları bir götürelim sonra gelip diğerlerini alırız. Bir de böyle bir saçmalık var oyunda. Oyunda ürünleri koyduktan sonra ne yaparsanız yapın ürünler bagajınızdan düşmüyor arkadaşlar. Bu jeneratör bize çok güzel denk geldi abi. Bundan bayağı bir kar edeceğiz biz. Hemen hızlısından şunları atalım. Diğerlerini gidip alalım. At bunu da içeriye. Açtık kapağımızı. Başka bir şeyimiz yok. Gidelim onları da alalım da sonrasında çalarlar malarlar bir şey olur. Sıkıntıya düşmeyelim. Bu oyunun yeni sürümü çıkacak büyük ihtimalle. Ben şu anda size hani ön gösterim gibi çekiyorum bu videoyu. O yeni sürüm çıktığında, yani tam olarak tam sürüm daha doğrusu çıktığında bayağı güzel olacağını söylüyorlar. Belki onu da alıp yine aynı şekilde oynama şansımız olur. Daha uzun soluklu olabilir. Bunda çok bir olay yok çünkü bu oyunda. Ön sürüm gibi bir şeydi bu zaten. Şeyinde de yazıyor. Kendi Steam adresinde de yazıyor. Oyunun tam sürümü çıktığında daha güzel, daha heyecanlı olacaktır. Onu tam olarak oynarız. Sadece böyle bir ön gösterim. Hani yemeğinizin yanında, çayınızın, kahvenizin yanında izleyebileceğiniz bir bölüm olacak sadece. Bilginiz olsun. Dolabı geçmiyor. Geçti. Lan geçemedim oradan ya. Bu ne lan? İkisini birlikte mi attım ben onun? Aa, direkt ışınlanmayı buldu. Terliğimizi de at. Bidonumuzu da atalım. Var mı başka bir şeyimiz? Yok abi. Kapat hemen. Gel buradan da satış marketine girelim. Gramofonumuz var ama hala daha fiyatını bilmiyoruz. Bir dakika, satışa koymadan önce fiyatlarını zaten biliyoruz da tamir edebileceğimiz bir şey Şeyler varsa ki illa vardır. Onları tamir edelim. Mesela şekil A'da görüldüğü gibi. Yine beyaz tahtamızı da tamir edelim. O 48 dolara çıktı. Güzel. Beyzbol sopamız yine tamir oldu. Başka bir şey şu var. Onu da tamir edelim. 65'miş. Başka da bir şeyimiz yok. Sen de kal lan orada. Şimdi dosya dolabı 110 dolardan satışta. Mikrodalga 175 175 abi 350 mi yapıyor? 330'dan satışta. 65 150 olsa 300 yapar. 120 10'dan satışta. 29 35'ten satışa koyalım. 350'den satışa koyalım. 10'dan yine satışa koyalım. Jeneratör 350 330'dan yine satışta. Paybox kutusu. Hangi kutunun içinde lan? 10 dolardan satışa koyalım. Dolardan yine satışta olsun. 30 dolardan satışta olsun. 25 olsun. 10 olsun. 80 olsun. 5 40 olsun. 55 olsun bu da. 90 olsa yeter gibi. 25 25. Hızlı hızlı satış yapalım hemen. 95. 5 maymun. 102 maymun. Yürü lan oradan. Sana yok mal falan. Kaç demişiz? Mikrodalga 330 demişiz. 300'den vereyim düz. Düz 300 abicim. Tek kuruş da inmem. 280, 270, 265 verdik. Ürün iyi gözüküyor. Ver. 95, 110, 105, 100. İyi lan maymun bizden ürün alabilir sonunda. 120, 120, 100, 95, 95. Seri seri satışlar. 300. Al 40. Al. Sen de şunu al abi. 110'dan vereyim mi sana? 110'dan verdim al. 20. Al ablacığım. Sopayı ne yapacaksan. 95. 95. Onu da verdik. 60. Onu da verdik. 40. 50. Oğlum çok güzel lan böyle olması. Tık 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 satış yapmak güzel böyle yani. 80. İnşallah 80'den vermişizdir. 8'den vermemişizdir. İnşallah bize tırnakçılık yapmamıştır. Maşallah dediğimiz 2 dakika yaşamıyor ya. 51'den de bunu verdik. Bunun nerede olduğunu bilmiyorum diyecektim. Buradaymış. Oo 81 dolarmış lan bu. Çok iyi bu arada. Çık bir daha gir. 50 dolardan da bunu koyalım. Gramofonu hala da kaç olduğunu bilmiyorum. Çok da merak ediyorum ama bakacağız artık. 8 yapmışız. 8.50 geçiyor. Onu da satalım. Oyun kolunu da satarsak 125'e vereyim sana, hadi gel. Al. Gayet güzel. Evet arkadaşlar. Oyun böyle. Devam etmek isterseniz yorumlarda belirtin. Devam edelim. Yani bunun dışında başka ekstra bir şeyimiz yok. Bir de kumar oynayalım biraz. Dışında herhangi başka bir olay yok. Bu şekilde genişlemeye çalışıyoruz. Eğer isterseniz oyunun devamını çekerim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Yeni bölümlerde başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.